Bugünkü FIFA Mobile videoma hoş geldiniz. Takımı yüz on altı gen yaptım. Takım böyle Lig tur oyuncusunu alacağım akşama reset alınca. yüz iki Herrera çıktı paketten. Takımın genini geliştirmek için bunlara yatırım yapmanız lazım. Takımınızda olan oyunculara. Bunlar da çok büyük coin istiyor gördüğünüz gibi. Coinleri oyuncu almak yerine bu kış festivalinden gelen gittim takımı harcadım. Buradan da Ronaldo var diyorlar da Ronaldo'yu bulamadık bir türlü. Vermedi yani. Umarım etkinlikleri oynamaya devam ediyorsunuzdur. Şuradan üç tane daha haftaya reset alınca oynayabilirsem. Çünkü bugün yarın bitiyor. Buradan yüz overall üstü bir oyuncu daha geliyor. Yani yüz ve üstü. Yüzde birlik derecedeyim. Buradan yüz iki overall oyuncu gelebilir. Ki gelecek. İnşallah elimde olmayan bir sol bek falan gelir. Bunları da almayı unutmayın. Günlük görevleri de oynamayı ihmal etmeyin. Oradan da Cruyff var. Bedava ikon. on sekiz bin akşam alacağım üç milyon jeton. Sonra Jordi Alba, pardon, Xabi Alonso'yu alacağım. Jordi Alba takımda oradan. Bu da İspanyol ya. Xabi Alonso'yu alacağız.
Videoyu dur. Devam edelim. Xabi Alonso altmış iki milyon coin ediyor. Stoper'de oynuyormuş on gen. Ön libero'ya koyduğumuz zaman on iki gen veriyormuş takıma. Müller'e bakalım. Artı sekiz gen veriyormuş. Olabilir. Bunun yerine Pedri'yi al daha iyi. Artı on bir gen verir. Büyük ihtimal puan kalacak Pedri'ye. Ben Müller'i alacağım. Müller, Xabi Alonso takımı iki gen daha ileri iter. Bunu oynayın. Şunu alacağım ben. Takımınızın ihtiyacı yoksa başka oyuncu bekleyebilirsiniz. Özellikleri bayağı iyi. Yani sol açığa koyduğunuz zaman da dokuz gen veriyormuş takıma. Yani güçlü bir oyuncu. Şuradan takastan şunları almayı unutmayın. Ben dün takas setine vermeseydim bunları halledebilirdim. Şunları da yapın, şu yetmiş altmış oyuncuları. Bunlar yeni yükselt koyuyor. Seti bitirdikten sonra V S atalım. Videoyu da bitirek. Bakalım, artık çok ağır fırsat diyemiyorum. İşte o sol beki, sol kanatı, bir de santraforu düzelttiğim zaman yani yüz on sekiz yüz on dokuz gene takımı coin'i yakıp çekebilirsek yüz on altı gen gördüğünüz gibi takım. Rakip de yüz on dört gen koymuş abi üçlü forvete Liktor oyuncusunu David Beckham uzaklardan vuruyor. Rakip de Çilan'la atıyor. Giroud De Bruyne gelişine vuruyor.
Yine Kevin De Bruyne. Alexandro verdi. Sözde bizim pozisyon daha iyiydi ama rakip bildiğin hep iyi pozisyon alıyor. Nasıl bir şeyse anlayamıyorum yani. Sözde benim daha iyi pozisyon almam lazım lan. Evet, gol atamayalım diye frikik verdi. Nasılsa frikik attık. Giroud, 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 David Beckham, David Beckham. Senin beni yenememen lazım. Gördüğünüz gibi jetonlarınızı etkinlik oyuncularına sakın harcamayın. Çünkü etkinlikten kasıyorsunuz. Vay be, ben daha düşük. Ama hemen hemen fırsat eşit gibi görünüyor. Yani geniniz ne kadar yüksekse V S A'da şans o kadar iyi. yüz on yedi gen gördüğünüz gibi rakip bir gen yüksek. İşte orada orada De Bruyne gelse işte gelmiyor. De Bruyne kalecinin bacağına çarpıyordu ama atmayı başardık. Çak Giroud. Nasıl goller atıyoruz ya? Bir şey gelmedi. Kolay şut.
Bir kolay şut gelmedi, dikkatinizi çekiyor. on on pozisyonda bir kolay şut geldi. Yani Gerd Müller'i bekliyorum. Gerd Müller lazım bir kart benim için. Geldiği gibi çak abi. De Bruyne otuz milyon coin'i hak eden bir kart. İyi ki de almışım. Ve son maç yensek yenilsek umurumda değil. Gördüğünüz gibi otuz milyon coin'e yaklaşıyorum. Üste geldikçe efsane üçten bir rakip geldi. Herhalde yüz yirmi gem falan. Benim takım dediğim gibi yüz yirmi bin, yüz yirmi bir gen. Roberto Baggio'su, Gullit'i tam bir yıldızlar topluluğu olmuş. Rakibin kadro David Beckham, mükemmel bir sağ ayak. Ara pas De Bruyne'a gelmedi. Raphinha, Raphinha boş aldık. üç defansın arasından yapacak bir şeyimiz yok. David Beckham De Bruyne'a veriyor topuk. Topuk da demeyelim, kayarak müdahale yaptı. De Bruyne, Giroud. Giroud. Rakip herhalde bıraktı niyeyse. Ne diyeyim, sağ olsun. Thank you. Bir maç daha atalım. Ben yenmek yenilmek de değilim. Takımı göstermeye yaptım. Niyeyse oynamadı yani. Bakalım.
Yani geninizde uyumlu oyuncular. Ben bu takımı sıfırdan bir buçuk ayda bu etkinlikten kurdum. Bir lira da harcamadım. Daha Xabi Alonso ve Müller'i de alacağım. Etkinliğe yirmi gün var. Üstüne bir Gerd Müller, David Beckham ya. Alessandro Giroud. Müthiş fırsat diyor. Kevin De Bruyne. Yine Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne geçiyor. Olivier Giroud gelişine vuruyor. De Bruyne zamanlamayı kaçırırsanız bu oyun çok kötü davranır insana. Abi ya, abi ya, yapma ya. Nemanja Vidic. Almadığıma pişman ediyor. yüz bir olur. iki milyon coin falandır o kadar. Bu Rafinha da on milyon ediyor. Çok garibime gitti ya. Olivier Giroud. Yani takım bu. Bedava, ücretsiz olarak kurduğum takım. Yani Şampiyonlar Ligi etkinliğini kassaydım. Van der Sar veriyordu kaleci yüz beş ücretsiz. Bir iki daha yüz, yüz dört, yüz beş oyuncu alsaydım şu an takımım iyi bir yerde olurdu. Daha iyi. yüz yirmi gem falan olurdum büyük ihtimal. Buradan kırkıncı seviyeye geldim. yetmiş beşte Cruyff alıyorum. Ben bak ücretsiz sadece günlükleri yaparak alıyorum. Arada bir de V S A maçı. Şurada kahraman serüvenini oynamayı sakın unutmayın kardeşlerim. Bir daha hatırlatayım. üç gün sonra yeniden resetleniyor. Buradan da bu etkinliği de oynayayım da ek puan alayım. İşimize yarar.
Buradan da bu etkinliği oynayıp unutmuyorsunuz. Bakın buradan on dokuz gün, on günde doksan, on üç gün sonra Gerd Müller'i de kadroma katıyorum. Statları kıyaslayalım. yüz altı, yüz yirmi bir, yüz iki, yüz on dört, yüz dokuz. Şimdi gidiyoruz Giroud'a. Bu Giroud'un hormonlu hali yani Giroud artı on iki gen veriyormuş santrafora. Gerd Müller artı altı veriyor. Yani Giroud daha iyi. Onu söyleyeyim. Bakarız Giroud. Ama ben Cruyff'u oynatırım. Bak gördüğünüz gibi artı dokuz veriyor. Forvet de oynuyor. Ben Cruyff'u oynatırım. Ama Gürcü sol kanat oyuncu Liktor. O da güzel. Oyuncuları da pazara koyun. doksan oyuncuları. Neuer'i almışlar. Şunları. Bunları da kim aldı lan? Neyi aldı? Ronaldo hemen gitti. Bunları da koyun. Coin coin'dir yani. Şunları falan. Daha da diyecek bir şeyim yok. Etkinlikler oynamaya devam. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ücretsiz olarak kasarsanız et-, etkinlikleri düzenli olarak günlük benim gibi bir takıma sahip olabilirsiniz. Görüşmek üzere.